Herkese merhabalar sevgili koçlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Bayramın üçüncü gününde de bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Daha güzel yarınlarda daha kalabalık ve mutlu bayramlar diliyorum. Ve şöyle neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı, niyetinizi açıyorum. Bakalım fincan içerisi bizlere neler gösterecek, sizlere ne gibi şeyler okuyacak. Hep beraber izleyelim, görelim isterseniz ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bir odaklanalım bakalım. Hemen yorumlarımı katacağım tabii ki. Görüntü ve sembollerin net olduğunu daha bir, net bir şekilde görebilirsiniz. Ve ben de o netlikleri sizlere yorumlamaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım ve burada fincan kısmı yoğun ve yoğun bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Burada detaylı bir süreç var. Önünüzde detaylandırmanız gereken durumlar var diyor. Özellikle isminde veya soy isminde Zonguldak'ın Z'si olan bir kişiyle alakalı kısa bir yola çıkabilirsiniz. Kolektif bir açılımdır. Lütfen kendinize göre yorumlayın. Ve e, burada çıkacağınız yolla alakalı durumlarda bazı engellere takılmış olabilirsiniz sevgili koçlar. Bazı küçük ufak aksilikler olmuş olabilir. E, ama bu sizin moralinizi ya da e, sizin stres yapabileceğiniz herhangi bir durum değil. Dediğim gibi daha küçük böyle e, minik e, sıkıntılar olmuş olabilir, engeller olmuş olabilir. Belki de hani hani her şey üst üste geldi dediğiniz durumlar olabilir ama sıkıntı yok. Yolunuz açık, onu söylemek istiyorum. Ve şöyle fincanın içerisine doğru odaklandığımızda ağzınız çok net bir şekilde çıktığını görüyorum. Ağız bölgesi genel itibariyle sembolize olarak şunu gösterir. Ya yapıcı ya da e, yıkıcı bir tavrın bizlere olabileceğini gösterir. Yani son zamanlarda konuşacağınız kelimeler ya da insanlarla konuştuğunuz durumlar yapıcı ya da yıkıcı olabilir. Ya bir şeyleri yıkacaksınız ya da tam tersi yapıcı olmaya çalışacaksınız. Bu ikisi arasında bir netlik kazandığınız süreçtesiniz. Bu süreçte inşallah daha güzel şeyler olsun diyelim. Ve dostlar burada zayıf bir at görüyorum. At murat demektir. Biraz zamanın alabileceğini gösteriyor. Hani muradınızın olabilmesi için biraz daha yavaş, sakin, dingin bir süreçte belki de sizi hani sabır olarak zorlayabilecek bir durum olabilir. Ama hani neticesinde o da olacağını gösteriyor. Biraz zamanı kollayalım, daha güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Elinizde telefon, birinden bir haber, mesaj, bekleme gibi durumlarınız olabilir. Biraz böyle heyecanlı gibi duruyorsunuz. O yüzden hani heyecanlı bekleyişleriniz olabilir. Birinden bir cevap ya da birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da hiç uzun zamandır konuşmadığınız bir kişiden beklediğiniz bir haber de olabilir tabii ki. E, bu gibi durumlar olacaktır ki burada e, beklediğim haberler bana olumlu olarak dönsün diye de bir niyetiniz var sevgili koçlar. Aynı zamanda arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim sizlere, ufacık minik bir dere var. Bu derenin üzerinden geçmeye çalışıyorsunuz. Hani böyle e, paçaları henüz sıvamamış vaziyettesiniz. Çünkü hani derenin boyutunun ne, e, ne olduğuna dair pek bir fikri, fikriniz yok, öyle söyleyeyim. O yüzden hani paçaları sıvasam mı, bu dereden geçsem mi yoksa etrafından dolansam mı? Yani burada bir işi ya uzun uzadıya yapacaksınız ya da tamamıyla o işin yükünü yükleneceksiniz ve ilerlemeye çalışacaksınız. Bu gibi durumlar olabilir. Hasta ya da rahatsız yatan bir erkek görüyorum ben burada. Ve e, bu gibi durumlarda belki hani bir erkeğe veya yaşlı bir erkek de olabilir, destek olabilir, yardımcı olabilirsiniz ya da sevgili koçlar yardımcı içgüdünüzle hiç tanımadığınız bir e, erkeğe, belki yatalak bir hasta bilemiyoruz ama yani buradaki e, durumda yardım edeceğiniz bir e, konu var. Vicdani duygularla hareket edeceğiniz bir dönem olacaktır. O yüzden sevgili e, koçlar şöyle söylemek istiyorum. İlerleyen zamanlarda e, bu kişilere yapacağınız yardımlar önünüze gelir. Nasıl gelir? Yakayı bir araya toparlamak. Yani burada hani yakan bir araya gelmiyor, işte bazı sıkıntılar yaşıyorum, maddi ya da manevi konularda problemlerim var dediğiniz noktada burada diyor ki o yaka bir araya gelir. Niye geliyor? Çünkü yaptığınız yardımlar sizin önünüze iyiliklerle, mükafatlarla geri dönebileceğini gösteriyor. Toparlanma süresindesiniz fakat bu toparlanma süresi yaklaşık bir üç aya kadar tekabül edebilir. Yani üç ay içerisinde bir toparlanma, ekonomi anlamında kendinizi daha da geliştirme ya da hani artık hani benim bir şeyleri e, kontrol altına almam gerekiyor dediğiniz yerde daha sistematik bir şekilde ilerleyebileceğiniz durumlardan söz ediyor aslına bakarsanız, bana bunu gösteriyor. Ve peki ilerlediğimde şöyle bir durum var. Bazı çıkmazlara girmişsiniz fakat böyle sanki geriye dönseniz olayın içerisinden tamamıyla sıyrılıp çıkacaksınız. Fakat siz burada hani bir konuda inat etmişsiniz. Ben bunu zorlayacağım. Ben bu konuyu, mevzuyu biraz daha zorlamaya başlayacağım dediğiniz yerde geri plandaki şeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Burada diyor ki bazen hani başarılı olabilmek ya da bazı durumlarda daha iyi hareket edebilmek için biraz geriye gitmek gerekir. Bu aynı hani deniz içerisinde Bir insanın boğulma riskinden kurtulması gibi. Nefes alabilmek için çırpınsanız nefes alamazsınız, daha çok dibe çekersiniz. Ama aşağıya doğru kendinizi bıraktığınızda, yere basıp tekrar bir sıçrayış yaptığınızda rahatlıkla yukarıya doğru çıkabilir ve nefes alabilirsiniz. Bu bunun gibi bir şeydir aslına bakarsanız. Örneklendirme yapıyorum ki daha rahat anlatabileyim. Ve e, sevgili dostlar, bazen geri çekilmek kötü değildir. Geri çekilebilir ve tekrar yeniden atağınızı yapabilirsiniz. Bu iş hayatında olabilir, eğitim hayatında, aile içerisinde olabilir. E, böyle durumlarda olabilir ya da planlarınız olabilir. Bu planlar içerisinde kendinizce düşündüğünüz şeyler de olabilir tabii ki. Ve sevgili koçlar, keyifli bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. İnsanlarla bir araya gelmek ki iletişim gücünüz çok kuvvetlidir. Koç burçları iletişimi, insanlarla iç içe olmayı ve e, insanlarla bir şeyler paylaşabilmeyi, gülüp eğlenmeyi çok sever. O yüzden burada da hani neşeli ortamlarda yer olabileceğiniz gibi hani sosyalleşmek sizin hayatınızda bir hani daha bir farklı e, olabileceğini ve bu dönemi daha rahat geçirebilmeniz için kafanızı boşalttığınız bir durum olacaktır diyor. O yüzden sosyalleşmeye biraz daha devam etmeniz gerekir sevgili Koç burcu. Aynı zamanda burada tilki görüyorum. Tilki kendini kurnaz zannediyor ama henüz Koç burcu ile karşılaşmamış. Çünkü Koç liderdir. Yani bir tilki sizin yanınızda böyle yürüyüp gitsin, hiçbir önemi yok. Çünkü siz kimin ne niyetli olduğunu gayet iyi biliyorsunuz ve bunu da gözünüze göreceksiniz diyor sevgili koçlar. Yani ilerleyen zamanlarda uyanıklık yapmak, işe fesat karıştırma gibi durumlarda birilerini anlayabilecek ve orada ne yapmaya çalıştığına dair fikir sahibi olabileceğini de gö- gösteriyor burada. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir seccade serilmiş ve üzerinde artık namaza durulmuş. E, dua ettiğiniz konular var ya da kendinizi mistik konulara daha fazla itebilirsiniz. Aynı zamanda hani biraz dini konularda kendinizi bulduğunuz bir durum olabilir. Ya da hani bu sizin için bir meditasyon biçimidir. Yani dünyanın en güzel meditasyonu zaten hani ibadet etmektir. Ve burada siz de bunu yapacağınızı da görüyorum. Masa başı bir işte, özellikle bilgisayar işi olan bir işte çalışma gibi olasılığınızın var olduğunu gösteriyor. Burada masa başı bir iş ve bilgisayar başı bir işte yer alabilirsiniz sevgili koçlar. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim sizlere, fırfır dönen bir pervane, yani kendi etrafında dönmeye çalışan bir pervane e, görüyorum ben burada. Bu da bana şunu gösterir. Sürekli dünyayı kendi etrafı ya da kendi ekseni içerisinde yer almaya çalışan birileri varmış gibi düşünülen bazı insanlar olabilir hayatınızda. Hani sanki tüm dünya onun için zimmetlendi de her şey onun için dönüyor. Yani bunu düşünen insanları fark edebilir ve onlarla aranıza birer set gerebilirsiniz. Ve bu kişilerle aranızda ki e, bazı Değişimler diyebiliriz. Köklü değişimler olabilir sevgili koçlar. Bu köklü değişimler size fayda sağlar mı? Evet, sanki böyle hani e, hastaydınız da artık ilacınızı aldınız ve iyileşme sürecine başladınız. Sanki bu gibi bir şey. Yani siz böyle toksik insanlardan kendinizi ayırarak artık kendinizi bulduğunuz, kendinizi fethettiğiniz bir durumda olabileceğinizi de gösteriyor arkadaşlar. E, bu gibi durumlardan söz ediyor ve aynı zamanda burada hani bu Mısır piramitlerinin önünde vücudu aslan ama kafası insan silüetinde firavunlar vardır ya, böyle o, o hani e, heykeller. Aynı o şekilde bir heykel görüyorum ben burada. Güç, itibar ve her yerde e, elim var, pençelerim bir yerden bir yere uzanır ve adaletimi sağlarım dediğiniz bir konudasınız ve bu da size hayatınızın Koç burcunun asıl e, bakış açısını bizlere gösteriyor zaten. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Çünkü vermiş olduğunuz destekler karşılığında sayfamız ve kanalımız büyümektedir. Ve sizler de e, destek vermek istiyorsanız ve bunun da ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Kanalımızı takip edebilir, beğenebilir, yorum yapabilir ve zil bildirimlerini açarak bildirimlerimizden, yani videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi şöyle tabağımıza bakalım isterseniz. Tabağım dökülürken konuşmamızı da yaptık ve şöyle sizlere tabağımı da göstermek istiyorum. Arkadaşlar yoğunluk üstüne yoğunluk yaşıyorsunuz. Sevgili Koç burcu, bu kadar yoğunluğu kaldırmak senin için biraz zor olabilir. Çünkü hemen streslenebiliyorsun. Bu kadar çok e, sorumluluk, bu kadar çok olayın bir arada olması seni streslendirmiş olabilir. Ve burada arkadaşlar iki tane turna kuşu böyle birbiriyle sanki dans ede, dans ede dönüyorlar. Yani semah gibi bir durumdalar. Hani turna semah falan vardır, belki bilirsiniz. Aynı onun gibi arkadaşlar, böyle e, döne döne kendini bulmak, döne döne ibadetini sağlamak, hak yoluna dönmek gibi kavramları aslında bizlere gösterirken burada sevgili dostlarım sen de artık kendin için bir yola sahip olduğunu da söylemek istiyorum. Bu yol e, güzel bir yol, bu yol ışıklı bir yol, onu da göstermiş. Eğer isminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si, Lüleburgaz'ın L'si varsa burada arkadaşlar iki ve e, iki ve üç rakamını görüyorum.
iki ve üç rakamı şöyledir aslında. Bazı pozitiflikler karşılığında pozitif kararlar verme gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Yani sizler pozitif kararlar, pozitif düşünceler, pozitif alanlar içerisinde yer almaya devam edeceksiniz. Benim gayem mutlu insan olmak ve etrafımdaki her şeyi mutlu edebilmek diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buradaki mevzu aslında kendiniz için bir şeyler yapabilmek. Tabii ki etrafınızdaki insanları da unutmuyorsunuz. O da ayrı bir konu. Ve devamında şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bir taşınma işiyle alakalı konuştuğunuz ya da görüştüğünüz, belki de ev baktığınız durumlar olabilir. Taşınabilir durumlarla alakalı. Belki hani taşınabilir varlıklarınızla alakalı konular gündeminize gelebilir. Ee, ya da işte ne derler böyle hani belki iş değiştirme, ev değiştirme gibi konular ama genel itibariyle ben ev olarak düşünüyorum. Bir ev değişikliği yapabilirsiniz. Daha büyük bir ev ya da daha ufak bir ev gibi konular olabilir tabii ki. Ve burada bir elinize sanki bir liste verilmiş sevgili koçlar ve bu listeyi durmadan böyle bir takip edip duruyorsunuz. Şimdi elinize listenin verilmesi şöyle bir durum. Hani bir şeyleri eksiksiz yapmamaya çalışıyorsunuz. Fazla fazla olsun ama eksik olmasın dediğiniz konular diyebilirim ben buna. Şimdi sevgili koçlar böyle ondan sadece böyle bir paket çikolata isteyin, o dolu dolu paketlerle gelir. Çünkü yapısı öyle. Hani hiçbir şey eksik olmasın, her şey tam tıkırında olsun, herkesi, herkesin gönlü olsun, benim de gönlüm hoş olsun. Yani o bunu ister aslına bakarsanız. O yüzden buradaki mevzu bu. Hiçbir şeyin eksikliğini yaşamamakla alakalı bir konu olduğunu da gösteriyor aslında. Hayatınızı tekrar tekrar kontrol altına almaya çalışıyorsunuz. Yapacağınız, yapmayacağınız konular mevzusunda da kendinizce bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz da diyebilirim. Ve şöyle sizin için kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek sevgili e, koçlar. Bu kartlar size ne gibi bir hizmet verecek? Klasik kartlarımın açılımını da tabii ki yapmak istiyorum ve şöyle bakalım isterseniz. Çok güzel bir kartla başlangıç yaptık. Duygular sel olmuş, beklenmedik bir destek gelmiş, güzel bir haberin gelişi sizi mutlu etmiş. Yani burada çok güzel bir süreç var diyebilirim. Fakat etrafınızdaki insanlara biraz daha dikkat etmeniz lazım. Çünkü etrafınızdaki insanlar sizin başarınızı kıskanan kişiler olabileceğini gösteriyor. Bu insanlar oldukça siz yükselmeye devam edersiniz. Çünkü insanlar sizi ne konuda zikrederlerse etsinler, ister kötü ister iyi fark etmiyor. Neticesinde isminizi zikrettiği için evrende enerjiniz dolmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden bırakın istedikleri kadar sizden konuşmaya devam etsinler. Çünkü sizin kaderiniz onlara bağlı bir durum değil. Kader çarkınız dönüyor ve insanların ne dediği, ne yaptığı umurunuzda değil. Ha sizin yüzünüze karşı dön söyler, siz de cevabınızı verirsiniz, o ayrı bir şey. Ama sizin kaderinizde güzellikler var.
Ve bir insan kara kedi gibi aranıza girdiği, belki işinizin arasına giriyor, belki eşinizin arasına giriyor. Böyle hani kara kedi gibi dolanan birileri var. Yani e, böyle konularda siz de kendi önleminizi alırsınız. Yine başarı, yine duygular ve duygularınızı hiçe harcamadığınız bir konudasınız. Diyorsunuz ki eğer ben bir duygu harcıyorsam neticesinde de karşılığını alırım diyorsunuz. İşte orada da alıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar geçmişe dair özlem, geçmişe dair düşünceler, birilerine karşı yaşadığınız özlem, keşke hani yanımda olsaydı dediğiniz durumlar olabilir. Belki de çocukluğumu özlüyorum çünkü çocukluğumda hani şunlar şunlar vardı ve ben o zaman mutluydum dediğiniz konularda olabilir. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar, insanla aranızdaki, insanlarla aranızdaki iletişimlere, ilişkilere biraz daha dikkat edin. Çünkü e, burada diyor ki bazı konularda aranızda bazı çatışmalar çıkabilir. İnsanla aranızdaki e, konulara biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini de söylemek istiyorum sevgili koçlar. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlar size bir enerji verecek. Bakalım ne gibi bir enerjiye sahip olacaksınız. Onunla yorumunu yapmak istiyorum tabii ki. Ve sizin için şöyle kartlarımı karıştırdım ve niyetinize kartlarımı seçiyorum dostlar. Ve bakalım bu üç karttan bir tanesi size ne gibi şeyler gösterecek. Eğer seçtiyseniz ilk kartta başlayalım. Eski kalıplar yıkılıyor, senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidiyor ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlamaya devam ediyorsun. Yeniliği kucakla ve sen artık yenilendiğinde her şey daha farklı olacak. Bu yenilik sana e, güzel şeyler getirecek. Yenilenmek hiçbir zaman kötü değildir arkadaşlar. Yani dönemin şartlarına göre yenilenmek ki o da zaten belli bir şey için daha mantıklıdır. Ve o dönemin içerisinde daha rahat olacağınız, yenilendiğiniz takdirde hayatınıza e, farklı bir perspektif, ay ben bugün bu kelimeyi söyleyemiyorum ama farklı bir konudan bakmaya devam ettiğinizde olayların daha rahat bir şekilde çözüldüğünü de göreceksiniz. İkinci kartı seçenler içinse hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Çünkü sen kendin için bir görkemli bir krallığı sunmaya hazırsın. Sevgili koçlar, koç dedik, lider dedik. O yüzden bu liderlik size e, farklı bir algı yaratabilir. Bu da size güzel bir algı yaratır. Yani daha da güçlenerek yolunuza devam edersiniz. Üçüncü kartı seçenler içinse neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet etmelisin. Bazen sabrın zorlanıyor. Sabrın zorlanınca orada bırakıp gitmek istiyorsun ama yani burada biraz, biraz bazı şeyleri vazgeçmeden ilerletmen gerekir diyor. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin varsa eğer dosdoğru yaptığında bu işini ruhun yükselişe geçebileceğine de inanman lazım. İtibar ve yükseliş senin için e, çok güzel bir şekilde görünüyor sevgili koçlar. Yani burada bu hani itibarlı bu süreç benim için daha iyi ve karakterize edilen bir konuda gerçekten yükseldiğin bir dönem olacaktır. Bunu iyi kullanabilirsen tadından yenmez bir hal alacağını da söylemek istiyorum. Ve sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.